Evet, selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle sebzeli kabak yemeği yapacağım. Malzemelerimi sayıyorum size. Ben iki kişilik yapacağım için malzemelerimi az tuttum. Soyulmuş, yıkanmış güzelce kabak bir adet. Yani bir buçuk havuç diyebiliriz. Bir tane büyük havuç da yetebilir. Ben iki kişilik yaptığım için dediğim gibi eğer yani üç dört kişilik yapacaksanız kabak sayısını ve havuç sayısını arttırabilirsiniz. Bir adet küçük boy soğan, bir diş sarımsak, yarım limon, bir yemek kaşığı biber salçası ve bir çay bardağından az pirinç. Yani pirinç arzuya göre, arzu ederseniz kullanmayabilirsiniz. Sadece dediğim gibi yani sadece havuç ve kabak da olabilir. üç dört yemek kaşığı koyduğum zeytinyağı tencerede e, altını açacağım. E, ama ilk önce malzememi kesmeye başlıyorum. Evet sevgili arkadaşlar, havuçlarımızı küp küp doğradık. Aynı şekilde e, kabaklarımı da öyle doğradım. E, soğanlarımı küp küp doğradım ve sarımsağı da kestim. Altını açıyorum. Ve soğanlarımızı, sarımsağımızı kavuruyoruz. Bunlar biraz kavrulunca havuçlarımı atacağım ve salçayı atacağım arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, gördünüz soğancıklarımız ay buhar oldu, kavruldu. Neden böyle oldu? Şöyle göstereyim. Şimdi havuççuklarımızı atacağız. Evet, atıyorum. Küp küp doğramış olduğum havuçlarımı atıyorum. Evet. Biliyorsunuz havuç da biraz geç kavruluyor. Şimdi bunları da birazcık marine ediyoruz. Sonra devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, havuçları koyduk. Hemen salçayı da koydum. Böyle güzelce kavuruyoruz. Bakın bu yemeği mutlaka deneyin. Çok lezzetli, çok pratik, çok az malzemeyle hemen hazırlıyorsunuz. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi bakın güzelce kavruldu. Şimdi kabakçıklarımızı atıyoruz böyle. Ups. Kabaklarımızı da küp küp kesmiştim. Bunları da atıyorum. Ve biraz kavurduktan sonra sıcak suyumu, pirinçlerimi ve tuzumu ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, bakın kavurduk biraz. Şimdi sıcak suyunu ekliyorum arkadaşlar. Kettle'da kaynatmış olduğum sıcak suyunu ekleyip biraz öyle pişireceğiz. Yani e, üstünü geçmeyecek şekilde. Suyu biraz çekmesi gerekiyor tabi. Şöyle buhar oldu yine. Şöyle tuzunu, şey pirinçleri, pirinçlerimi ekliyorum. Tuzunu ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı ve karıştırıp e, kapatıyorum arkadaşlar. Yaklaşık bir yirmi beş dakika, yarım saat kısık ateşte pişiriyoruz.
Evet arkadaşlar, e, yemeğimiz oldu sanırım. Bakıyorum ben bir çatal yardımıyla. Evet, havuç da pişmiş. Bu şekilde. Afiyet olsun arkadaşlar. Eğer isterseniz e, hemen kapatayım ben. E, tabağa koyup limonla üzerine limon sıkıp e, yiyebilirsiniz ya da e, sarımsaklı yoğurt da yiyebilirsiniz. Mükemmel oluyor. Şimdiden afiyet olsun. Beğenmeyi unutmayın kanalımı. Abone de olmayı unutmayın beğendiyseniz. Güzel tariflerimi merak ediyorsanız beni takip etmeyi devam edin. Hoşça kalın. Afiyet.